Bugün sizleri Düzce'nin çocuklu ailelere özel olarak tasarlanmış ilk ve tek kafesi Mombino Cafe ile tanıştırmak istiyoruz. Ahşap ağırlıklı sıcak dekorasyonu, çocuk sinema alanı ve çocuk dostu oyun alanı ile bu mekan ailelerin keyifle vakit geçirebileceği eşsiz bir deneyim sunuyor. Çocuklar için alanında uzman oyun abla eşliğinde eğitici ve öğretici oyunlar, aileler için kafe ve restoran bölümünde huzurlu vakit geçirme imkanı, özel çocuk bakım odası ve her detayıyla aile dostu bir tasarım, aynı zamanda marka oyuncak ve oyun setlerinin satış alanı. Biz bu harika mekanda Mombino'nun özel lezzetlerini denedik. Mombino hamburger, Mombino pizza ve çıtır çıtır şinitzel. Hepsi çok lezzetliydi. Özellikle spesiyel pizzası tam bir lezzet şöleniydi. Zengin yemek menüsü, taptaze tatlıları ve geniş içecek seçenekleriyle Mombino Cafe hem sizin hem de çocuklarınızın keyifli vakit geçirebileceği bir yer. Aynı zamanda bu kafe çocuklara özel menüleriyle de fark yaratıyor. Öykü doyasıya eğlenirken biz de lezzetli yemeklerin ve huzurun tadını çıkarttık. Çocuklara iyi eğlenceler, size de şimdiden afiyet olsun. Fiyat ve detaylar için açıklamaya göz atmayı unutmayın.